Herkese günaydın. Harika bir gün olsun. Evet, bugün doğaçlama bir şeyler konuşalım diye düşündüm. Evet, belki katılanlar olur diye bekliyorum. Günaydın. Herkese günaydın. Evet, daha sonradan izleyecek olanlar için de paylaşmış olalım. Şimdi düşüncelerimiz üzerine biraz bir şeyler anlatmak istiyorum. Teşekkür ederim Nurcan Hanım. Günaydın. Günaydın. Düşüncelerimiz tüm yaşamımızı etkiliyor. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Ve tüm yaşam deneyimlerimizden de %100 aslında sorumluyuz. Kabul etmesek de bu bir şey değiştirmiş olmuyor. Gülden Hanım hoş geldiniz. Günaydın. Günaydın. Aklımızda oluşan her düşünce geleceğimizi yaratıyor. Güç merkezimiz daima yaşadığımız anın içerisinde. Dolayısıyla tüm düşüncelerimiz yaşamımızda her şeyi etkileyen faktör. <clears throat> Ve tüm yaşamımızda, yani çevremizdeki, ailemizdeki, dostlarımıza ya da işimizle ilgili her şeye dair, yani kırgınlık, küslük, bu darılma, bu tür duygular enerji akışının kolay akmasına izin vermez ve bize bir katkı da sağlamaz. Yani kin beslemek, <clears throat> nefreti beslemek ve sevmediğimiz olumsuz şeyleri sık sık konuşmak, onlara dair yargıda bulunmak, onların katılaşmasına neden olur ve dolayısıyla bu katılık bizim kendi enerjitik alanımızda birikir ve bizim de yaşam kalitemizi düşüren şeyler arasına girer. Şimdi olumlu düşünceler besleyerek her şeyi dönüştürebilir miyiz? Elbette büyük oranda dönüştürebiliriz. Ancak olumlu düşünürken de harekete geçtiğimiz zaman daha çok şeyi yaşamımızda var ederiz ve şu anki mesela hayatımızı etkileyen <clears throat> tüm olayların çoğunluğu bize ait değil. Yani yaşadığımız her şeyin %80, 98,5'u başkalarına ait olan şeyler ve bunlar bizim yaşam kalitemizi düşürüyor. Çünkü biz hep birilerinden satın aldığımız şeyleri gerçekliğimiz yapıyoruz. Farkında olmadan ya da farkındayızdır da değiştiremeyebiliriz. Yani çünkü zihnimiz alışık olduğu şeye hemen döner ve biz de yargıdan böylelikle uzaklaşamıyoruz. Uzaklaşamadığımız zaman yargıladığımız her şey de alanımızda katılaşıyor. Dolayısıyla tüm bunları dönüştürüp yeniden tüm enerjilerin bize hizmet eder hale gelmesini sağlayabilmek adına bazı şeyleri sürekli tekrarlamak gerekiyor. Bununla ilgili ben size bugün Louise Hay'in kitabından bir şey paylaşmak istiyorum. Bunu her gün kullanan insanların yaşamında gerçekten muhteşem mucizevi dönüşümler olmuş, olmaya devam ediyor ve ben de bunları deneyimleyen kişiler arasındayım. Şimdi buradaki şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Hayatın sonsuzluğu içinde bulunduğum noktada her şey mükemmel, bütün ve tam. Yine de hayat sürekli değişim içinde. Ne başlangıç var ne de son. Sadece madde ve deneyimlerin sürekli değişimi ve dönüşümü var. Hayat asla tıkanıp kalmaz, durağan ve bayat olamaz. Çünkü her an yepyeni, her an taptaze. Beni yaratan güç ve ben birim. Ve bu güç bana kendi koşullarımı yaratma gücünü verdi. Düşünce gücümü seçtiğim yönde kullanabilmenin bilgisine sahip olduğum için sevinçliyim. Hayatın her anı eskiden yeniye yöneldiğimiz yeni bir başlangıç noktası. Bu yeni başlangıç noktası şimdi ve içinde bulunduğum an kendi dünyamda her şey iyi ve güzel. Evet, bu sözler sevgili Louise Hay'in Düşünce Gücüyle Tedavi kitabından bir paragraftı. Bu kitap gerçekten benim herkese önerdiğim, tavsiye ettiğim kitaplardan biridir. Ve içinde buna benzer birçok şey var. Burada önemli olan süreklilik. Bu sözleri her gün güne başlarken tekrarladığımızda ya da yatağa yatarken en son bunu okuduğumuzda gerçekten katkısı muhteşem. Evet, ben de çok severek okuyorum. Bu yazarı da çok seviyorum. Hem deneyimlerini, yani yaşadığı travmaları hayatta başkalarının yolunu açmak için, hayatını kolaylaştırmak için dönüştürebilmiş gerçekten çok güzel bir ruh. Birkaç yıl önce vefat etti. Allah rahmet eylesin.
Her şey bizim elimizde. Gerçekten bugünlerde enerjiler çok değişken. Anlık vesveselere kapılmak ve işte değişik ruh hallerine bürünmek mümkün. O yüzden bu durumların içinden çıkabilmek için daha çok kendi kendimizi motive etmeye, kendimizi enerjik olarak yükseltmeye ihtiyacımız var. Kendinizi bolca onurlandırdığınız, isteklerinizi dinlediğiniz, bedeninizi dinlediğiniz şahane bir gün olsun. Yine günlük farklı şeylerle birlikte kısa da olsa böyle birkaç dakika sohbet etmek güzel olacak diye düşünüyorum. Bunu seçtim. Sizler de hangi konuları konuşmayı isterseniz bu kaydedeceğim yayını altına yazabilirsiniz. Yani en çok nelere takılıyorsunuz, nelerle başa çıkmakta zorlanıyorsunuz. Bunları postun altına yazarsanız en azından hem etkileşim halinde oluruz hem de o günün konusunu belirlemiş oluruz. Katıldığınız için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.